Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu Bolu'ya ziyaret Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu Bolu'yu ziyaret etti. İlk olarak Bolu Valiliğine gelen Bakan Memişoğlu'nu Bolu protokolü karşıladı. Cuma namazının ardından Tarihi Yukarı Çarşı esnafını gezen Bakan Memişoğlu, beraberindeki heyetle birlikte vatandaşlarla sohbet etti. Bolu'daki hastaneleri ziyaret eden Bakan Memişoğlu, AK Parti binasında partililerle buluştu. AK Parti İl Başkanı Suat Güner ve AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek'le birlikte konuşma yapan Memişoğlu, Türkiye'nin sağlık sektöründe geldiği seviyeyi anlattı.
Yok, çok teşekkür ederim. Sağlığınız sıhhatiniz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekten Türkiye dünyada örnek alınan bir sağlık hizmeti sunuyor. Bunu biz dille söylüyoruz ama çok da kolay bir süreç yaşamadık. yirmi üç sene. Türkiye bu süreci gerçekten inanılmaz bir liderlik süreci yönetti. Bakın bu yani esasında hayallere sığmayan ve çoğu insanın düşüncesinde bile olmayan bir sağlık altyapısı ve sağlık hizmetine dönüşmüş ve gelişmiş durumdayız. Bunu belki çok anlatamıyoruz, belki bunun tanıtımını yapamıyoruz ama bugün baktığınız zaman Türkiye'de yüz seksen dört bin yatak kapasitesi, kapasitesi sadece tek kişilik, çift kişilik tuvaletli, banyolu hasta yatağı var. Ve bu yatakların hepsi son yirmi senede yapılmış. Bugün iki bin iki senesinde bu yataklarda özel sektörde dahil on bin bile yoktu. sekiz buçuk dokuz kat artmış. Bugün iki bin iki senesinde insanlar sağlık sisteminde hizmet alma imkanını bulamıyorlar. Neden? Çünkü iki bin iki senesinde her bir vatandaşımız ortalama iki kez sağlıkla ilgili bir ihtiyacını karşılıyor. Reçete almak, ilaç almak dahil, her şey. Bugün Avrupa'nın ortalamasına çok üstüne çıktık. on iki nokta dört kez her bir vatandaşımız sağlıkçıya ulaşabilir halde.
Bugün baktığınız zaman şehir hastane dediğimiz vizyoner ve sa- sağlık şaheserleri oluşmuş durumda. Ve eskiden insanlarımız kalp ameliyatı olmak için bile başka ülkelere giderken bugün o ülkelerdeki insanlar her türlü sağlık hizmetini almak için Türkiye'ye gelir hale gelmiş. Sadece bir senede insanlarımıza bir milyar kez dokunan bir sağlık hizmetinden bahsediyoruz. Ama bunu söylerken de şunu ifade etmek istiyorum. Biz tedavi tarafından değil, aynı zamanda koruyuculuk tarafından da çok gelişmiş durumdayız. Bugün on üç kalemde aşı yapıyoruz. on üç aşıyı ücretsiz yapan çocuklarına başka bir ülke yok. Her birimiz ilaçla ilgili bazen eleştiriliyoruz. Ya bir şey söyleyeceğim. Her birimizin buzdolabında yüzlerce ilaç var. Her birimizin en az iki tane M R filmi var. Onun için bunları başarmak hayal bile edilemez yirmi sene öncesi. Bunları anlatmıyorum. Sanki e, yani normal süreçmiş gibi bunlar düşünülüyor ama bu yirmi senede inanılmaz bir gelişim, inanılmaz bir başarı, inanılmaz bir gelişim dediğim mucize esasında çoğu şey.